Hayvanlar düşündüğünden çok daha zeki ve bazen gerçekten akıl almaz şeyler yapabiliyorlar. Peki, bir karganın intikam alabildiğini veya balıkların araç kullanabildiğini biliyor muydun? Bilim insanlarını bile şaşırtan en ilginç hayvan davranışlarını keşfetmeye hazır mısın? O zaman hayvanlar aleminin gizemli dünyasına birlikte dalalım. Kargalar insan yüzlerini tanıyabiliyor ve onlara yapılan kötülükleri yıllarca unutmayabiliyorlar. Japonya'daki kargalar fındıkları kırmak için trafik ışıklarını kullanıyorlar. Kırmızı ışıkta yola bırakıyor, yeşilde arabaların fındıkları ezmesini bekliyor, sonra gidip topluyorlar. Bilim insanları kargaların zekasının yedi yaşındaki bir çocuğunkine yakın olduğunu söylüyor. Ahtapotlar kapaklı kavanozları açabilir, labirentleri çözebilir ve hatta su altındaki engelleri aşabilirler. Bir laboratuvar deneyi sırasında ahtapot bir gece tankından çıkıp başka bir akvaryuma gitmiş ve yiyeceğini çaldıktan sonra kendi tankına geri dönmüş. Filler ölü sevdiklerinin yanında bekleyerek yas tutuyorlar. Bilim insanları filler arasında derin duygusal bağlar olduğunu ve hatta ölülerini ziyaret ettiklerini gözlemledi. Deneylerde farelerin sıkışan bir arkadaşlarını kurtarmak için yemek yemeyi bile ertelediği gözlemlendi. Bu, farelerin sadece içgüdüsel değil, bilinçli bir şekilde merhametli davrandığını gösteriyor. Kaplumbağa, kafalı yılan balıkları ve bazı diğer balık türleri sert kabukları kırmak için taşları araç olarak kullanıyorlar. Bilim insanları uzun yıllar boyunca araç kullanmanın sadece insanlar ve maymunlar gibi gelişmiş canlılara özgü olduğunu sanıyordu. Ancak balıklar bu teoriyi çürüttü. Erkek deniz atları dişilerin bıraktığı yumurtaları karınlarında taşıyor ve doğum yapıyorlar. Bu özellik hayvanlar aleminde son derece nadir görülen bir durum. Hayvanlar gerçekten de tahmin ettiğimizden çok daha akıllı ve karmaşık. Peki seni en çok şaşırtan davranış hangisi oldu? Yorumlara yaz ve bu tür videoların devamı için kanala abone olmayı unutma.